Bu mübarek gecede salavat-ı şerifenin önemi çok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: وَالَّذ۪ي بَعَثَنِي بِالْحَقِّ نَبِيًّا مَنْ صَلَّى عَلَيْهِ فِي هَذِهِ اللَّيْلَةِ يُعْطَى ثَوَابَ النَّبِيِّينَ وَالْمُرْسَلِينَ وَالْمَلَائِكَةِ وَالنَّاسِ اَجْمَعِينَ. Berat gecesinde bana salavat okuyanlara bütün peygamberlerin, rasullerin ve meleklerin, bütün salavat getirenlerin sevabı toptan verilecek. Yani büyük bir şirkete iştirak var. Özellikle şu salavat, Allahu salli ala ruh seyyidina Muhammedin fil ervah ve ala cesedi fil ecsad ve ala kabri fil kubur. Bunu yüz kere okusa mutlaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i olduğu suretiyle aynen görecektir rüyasını. Beni gören hakkı görmüştür, beni gören şefaatime nail olur buyuruyor. Bu yüz kere bu e, Şaban Risalesi'nin iki yüz yirminci sayfasındadır bu salavat-ı şerif. iki yüz yirminci sayfası. Evet, bu gece sürme çekilir. Aşure gündüz, Berat'ta gece. Ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Kitabul Bereke fi Fazl-ı Sa'i vel Hareke diye bir kitap var. İmam Hubeyşi'nin radıyallahu anh. Büyük allamedir. Büyük velidir. Onun kitabında bu hadis geçiyor. Buyuruyor, iki gözünüzün birine üç kere, diğerine iki kere sürme çekin. Yani orada göz tayin etmiyor. Sağ göze üç çekelim, sol göze iki çekelim. Allah sizin gözlerinizi arızadan, iltihabından, mikrobundan, göz hastalıklarından muhafaza edecek. Berat gecesi. Berat gecesi zemzem içelim. Hepimizin evinde, ocağında vardır. E, buluruz çünkü zemzem-i şerif bu gece taşar. Ya oradakilere de sordum. Depoda çalışanlara da sordum. Kitapta böyle yazıyor dedim. Bütün depolar doluyor diyor Berat gecesi. Bütün depolara kuyu kabarıyor diyor. Allah. Ve dünyanın bütün suları zemzemle buluşurlar. Hepsi ona selam verip ziyaret ederler. Suları biliyorsun, geçişleri acayiptir. Nereden geçerler? Bu mübarek gecede ölülerimiz evlere gelir. Berat gecesi. Ya hoca onu derse hiç uyuyamayacağım zaten şimdi. Zaten uyuma diye söylüyorum. Ölüler, geçmişler gelir. Deden, anneannem, babaanneler hep gelir. Özellikle onların evinde oturuyorsan tam gelirler. Ha, doğruyu konuşuyorum. Çünkü ruhlar gelirler derler. Ey gidi torunlarımız, yakınlarımız, neyse mirasçılarımız, miras yedilerimiz, evlerimize sakin oldunuz, nimetlerimizden istifade ediyorsunuz. Mübarek Berat gecesi bir dua yok mu, bir hediye yok mu derler, müracaat ederler. Ulema, evliya böyle buyuruyor. Bu gece mutlaka geçmişlerimize de hediyeler ulaştıralım. İnşallahurrahman. Bize dua edin, istiğfar edin derler. Günahlarımızın affını isteyin derler. Derecelerimize terfi isteyin derler. Böylece ruhların geldiği rivayet ediliyor.